Bir harf düşünün ki yolculuğu Antik Mısır'ın sembollerinden başlasın, Sami halklarının diliyle şekillensin, Fenike limanlarında harfe dönüşsün ve Yunan kültürüyle evrensel bir sese bürünsün. İşte Alef'in ardında bu kadim yolculuk yatar. Alef'in kökeni Antik Mısır'da kullanılan bir hieroglife, yani öküz başını simgeleyen bir işarete dayanır. Bu sembol gücü, üretkenliği ve bereketi temsil ediyordu. Zamanla bu işaret Batı Sami halkları tarafından benimsendi. Öküz anlamına gelen apostrof alp kelimesinin ilk sesini temsil etmek üzere kullanılmaya başlandı. Böylece yazının şeklinden sese evrildiği bu geçişte Alef'in ilk tohumu atılmış oldu. Sami halkları bu sembolü sesle ilişkilendirdikten sonra en büyük dönüşüm Fenike alfabesiyle gerçekleşti. Fenikeliler bu işareti sadeleştirerek gerçek bir harfe dönüştürdü. Alef artık sadece bir şekil değil, bir sesin taşıyıcısıydı. Bu harf daha sonra Yunan alfabesine geçti ve burada alfa adını alarak sessiz değil, ünlü bir harf haline geldi. Böylece Alef, A harfinin atası olarak Latin, Kiril ve diğer pek çok alfabenin temelini oluşturdu. İbranice'de Alef sessiz bir harftir. Kendi başına bir ses çıkarmaz ama diğer sesli harfleri taşır. Buna rağmen taşıdığı anlam oldukça derindir. Sayısal değeri birdir. İbrani mistizmi olan Kabala'da ise Alef, evrenin yaratılışında ortaya çıkan ilk ilahi düşünce olarak kabul edilir. Harfin yapısında bir eğik çizgi, vav ve üstünde yer alan iki küçük nokta yod bulunur. Bu yapı öteki dünya ile dünyevi alem arasındaki bağı simgeler. Üstteki yod Tanrı'nın alemini, alttaki yod ise insanı, ortadaki çizgi ise bu iki alemi birleştiren ışığı temsil eder. Alef'in bir başka özelliği de sessizliğiyle sembolleşmesidir. Hiçbir ses çıkarmamasıdır. Tanrı'nın görünmeyen ama var olan doğasına işaret eder. Şekli ise hem yazı düzenini hem de felsefi bir düşünceyi taşır. Kaligrafide, mistik sanatta ve teolojik yorumlarda Alef, kavramsal hem de görsel bir simgedir. Şekli anlatımıyla birleştiğinde onu hem okunan hem de görünen bir sembol yapar. Tıpkı Yin Yang ya da Ankh gibi şekliyle mesaj taşıyan semboller arasında yer alır. Zamanla Aramice, Süryanice ve Arapça gibi diğer Sami dillere de yayıldı. Farklı biçimlere büründü ama hep alfabenin ilk harfi olarak kaldı. Böylece Alef, yazının evrimini taşıyan bir sembolle diller arasında bir köprüye dönüştü. Bugün hala Tevrat'ta, Yahudi dualarında ve kutsal metinlerde ilk harf olarak yerini korur. Luis Borges gibi yazarlar Alef'i sonsuzluk, bilinç ve her şeyi aynı anda görebilme gücünün sembolü olarak kullanmışlardır. Peki siz bu sembol hakkında ne düşünüyorsunuz?